Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle It Wasn't a Human oynayacağız. Teoman değil, A Human diye geçiyor. Yeni bir korku oyunu. Birkaç gündür video çekemiyorum, depresyondayım çünkü. O yüzden çekemedim, şimdi çekeceğim. Çekebilirsem.
Yorumlar düşünemiyorum.
Ben depresyonum fakat şu an ciddileştiği için böyle oldu. Yerimden kalkamıyorum o derece. Bir de ne yapacağım? Üstte bir şey yazdı ama okumadım.
Mağazaya bak diyor. Tekrar tekrar store diyor. Kontrol et diyor herhalde, anlamadım ki.
Niye ben hafta uzunum amına koyayım?
Suç mudur raftan uzun olmak hocam?
Baksana. Belli insanlara göre tasarlanmış market.
İsmi ne? 1.50 market mi peki hocam?
Ya bu tuşları sikeceğim. Ne biçim yapmışlar?
Beğenmedim mi?
Beğenmedim. Amına. Ya açsana. Ah.
<laughs>
Abi tahammül edemiyorum şu an gerçekten. Ne yapacağım amına koyayım? Hiçbir şey yok ki.
Mağazaya bakın diyordu. Tekrar tekrar store diyordu.
Ya bakıyorum şu an hiçbir sik yok yani. Neyse bak.
Dışarı çıkmaya çalışsana mı?
Kapı nasıl açılıyor? Etkileşim nasıl hocam?
Ayarlardan belki vardı, kontrollere de hiç bakmadık. Kontrol. Yo.
Allah Allah. Abi bok gibi yapmışlar. Bu arada gerçekten tuşların falan.
Tuşlar falan. Harbi kötü olmuş ya.
Çok kötü. Ve yani oyun aydınlatmıyor beni ya. Tek kafa eğme tuşunu buldum o kadar.
Bu oyundan adam olmaz hocam.
Bir sikim yok. Hayatımda gördüğüm en müşteri gelmeyen market olabilir galiba. Nefesim market.
<laughs>
Nasıl açılıyor etkileşim? Ha. Abi F tuşuyla kapı mı açılır amına koyayım?
Niye açılır?
E tuşu olması lazım.
Genelde E ya da F oluyor zaten. Ya da sol tık.
Sigaramız var. Oh.
Alkolü de var, hamburgeri de var.
Cennet gibi yerde yaşıyor maşallah.
Kasadan parayı say diyor.
Okey.
Evet.
Film mi? Kaçmamız gerekiyorsa bu oyunda ben kaçamayacağım büyük ihtimal. Çünkü tuşlar çok kötü.
Yani evet, biraz PlayStation 2 kontrolleri var oyunda. Olmuyor, olmuyor, sensiz olmuyor.
Lan?
Ne oldu?
Ne yapacağız?
Ben ne bileyim. Okumadım mı?
Parayı saydı saydım işte.
Ondan sonra bir şey çıkmadı.
Sonra kapı sesi geldi. Tıklatma sesi geldi yani.
Arka kapıya bak.
Hayır.
Oraya bakman lazım.
Bana ne?
Bakacaksın.
Abi sanki senin derdim yok gibi ya.
Bakacaksın. Hangisinden tıklattılar ki acaba?
Tıklatmayın lan. Allah Allah. Kim tıklattı lan? Lan.
Şu an çıkmam gerekmiyor. Yanlış duydum galiba. Misheard.
Evet kardeşim.
Bu kadar mı ya? Yanlış duydum galiba. Bu muydu şu?
Lan!
Ne oldu lan? Ben göremedim. Kapıyı açtı, what yazdı. Ne oldu?
Kim açtı lan bu kapıyı? Belli müşteri mi geldi yoksa? Abi ya aman. Ya ne yapıyor?
Gelsin ses.
Korktum amına.
<laughs>
Sen kimsin?
Yardım et bana diyor.
Ne oldu?
Bir şey yeni kovalıyordu diyor.
Kim kovalıyor amına koyayım bu saatte? Bir şey.
Bir şey. İnsan değil. It wasn't a human.
Sikem korku olmasın abi.
Polis arayayım mı hocam?
Tamam.
Lütfen abi lütfen.
Polis çok görevini yaptı galiba.
Ne yaptı dükkanın önünden geçti gitti ama.
Neyse oyundaki tek bir eli bizdeymişiz. Biz 90 sayılırız galiba. Şu an ayrılamam. Tamam, ne yapacağım o zaman amına koyayım? Söyle. Ben onu yapayım. Ben zaten tahammülüm yok şu an hiçbir şeye. Ananı sikerim seni. Oturabiliyor muyuz? Ya.
Aa. Bu boktan böyle elektrik kesmesi beklemiyordum. Kilitli mi?
Abi dışarıda insan olmayan bir yaratık var ve sen... Abi aklıma bir şey geldi.
Ha.
Neydi? Night Reception <laughs> geldi. Arkadan bir şey çıkıyordu ya.
Ha doğru. O ses neydi lan? Ha.
Açtık mı şimdi anlamadım.
Bilmiyorum.
Açtık mı anlamadım.
Umarım açmışsındır.
Ananı ananı amın. Yanıyordum arkadaşlar. Açmamışız ya. Ya neden açılıyor bu amına koyduğum şey? Oyunda koşma da yok ki. Benim anladığım bir şey bize sallayacak, bizi sikecek yani. Çünkü koşma yok. Çalışmıyor galiba, bozulmuş.
Olmuyor, olmuyor, sensiz olmuyor.
Olmuyor olmuyor sensiz hiç olmuyor. Denedim olmuyor. Gidelim uzaklara tek başımayım. Gelmiş mi elektrik ya, ben mi yanlış görüyorum?
Çok gelmiş. Para gelmesin bir daha. Hani yine mi? Ne yine mi amına? Zaten gitmiş.
Biri bize daşak geçiyor ama ben anlamadım. Ya zaten gelmemiştik ya amına koyayım, ne gitti? Ya abi ben gitmek istemiyorum ya. Bu dükkanda niye başka biri çalışmıyor ben anlamadım ki abi. Tek göz siktiren ben miyim?
Dükkan vallahi tek eleman yeter diyor.
Şaka gibi ya.
O ne lan? Evet, oyun bitti hocam.
Arkadaşlar yine ben bir sik anlamadım. Abi bu indie oyunlarının da anlamadığım kısmı bu. Çok saçma bir şekilde oyunu bitiriyorlar. Ya bir kaçma olsun, bir uzlaşma olsun. Mal gibi bitiriyorlar. Neyse arkadaşlar, oyunumuz bu kadar da görüşmek üzere.